Akşamlar herkese. Şu an bir deniz kıyısındaki evdeyim. Arkadaşlar, şu karşıda gördüğünüz ışıkları görüyor musunuz? Onların her biri balıkçı teknesi ve gökyüzü o kadar muazzam bir şekilde açık ki. Eğer imkanınız varsa bütün düşünceleriniz ve elinizdeki her şeyi bırakıp bu güzel havayı solumanızı veya imkanınız yoksa pencereye çıkmanızı ya da balkonuna çıkıp gökyüzüne bakıp derin derin nefesler alıp rüzgar esintisini, bu hiçbir şey düşünmeden sadece siz ve varlığınızla oluşan bu esintiyi, dünyaya, kainatta var olduğunuzu hissetmenizi istiyorum. Gerçekten bu muazzam derecede bir terapi. Ee, çok güzel. Gecenin ilerleyen ses saatlerinde sesler tamamen sustuğunda denizin dalgalarının sesi gelebiliyor. O zaman da size bunları dinletmeye çalışacağım. Bu inanılmaz bir rahatlık, bu inanılmaz bir dinginlik. Bunu yaşamanızı ve hissetmenizi hisseder isterim. Ve de e, tamamen kainatta var olduğunuzun bilincinin uyanışı. Lütfen arada sırada kalbinizin sesini dinleyerek bunları yapın arkadaşlar. Bunlar çok güzel şeyler. Kendiniz ve doğadasınız, kendiniz ve kainattasınız. Gökyüzünde bulutlar bile olsa, yıldızları görememiş olsanız bile lütfen öğrenmişseniz sessizliğin içindeki sessizliği dinlemek gibi ya da ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorsanız bulunduğunuz yerde rahat bir şekilde uzanın ya da oturun. Burada şu an duyuyorsunuz, Ağustos böcekleri hala ötüyor. Onların seslerinin arasındaki böyle notalar arasında S işaretleri vardır. S vuruşları vardır. O S, yani o sessizliği yakalayarak e, buradaki e, sessizliğin içindeki sessizliği dinleyerek e, muazzam derecede bir e, ruhu dinlendirme gibi bir e, aktivite yaparım ben. Çok hoşuma gider. E, bunu sizlerin de keşfetmesini diliyorum. Kendinize önem verin, kendinizi çok sevin. Olarak yansıyor. Önümüzdeki sokak lambası, onun arkasındaki deniz ve denizin üzerinde balığa çıkmış avcılar var. Kendinizi sevin dostlar. Kendinizi sevin, kendinize e, değer verin. Hepinizi çok sevdiğimi lütfen tekrar tekrar hatırlayın. Huzurlu geceler, sağlıklı geceler, iyi geceler.